I see trees of greens, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Manchmal gut, manchmal schlecht. Aber Schnee ist perfekt. Mach's gut. <laughs> Oh mis. Ya tabii çok değil ama güzel yağdı. Gece iyi bir ayaz yaptı farkındaysan. Oh vallahi. Kahvemizi de yapacaktım. Böyle sıcak dedim, kahve içerek seyrederiz. Elektrik fazla harcamayalım dedim. Çünkü lazım olabilir. Güneş yok. Şu anda 11.8 geliyor panelden. Şuradan 11.8 geliyor. Tabii fazla değil. Suyumuz var. Akümüz güzel. Gümbür gümbür. Eberspacher çalışıyor ısıtıcımız. Bakıyoruz. Evet, sonsuzda yani sürekli çalışıyor. İçerisi 22 derece.